Arkadaşlar ses geliyordu. Arabanın yanındayken çatır çutur yürüme. Yanımdaki köpekleri çağırdım, gelmediler. Çok ürkmediler aslında ama henüz bulamadım. Sesin olduğu tarafa çıktım şimdi. Bakıyorum ama böyle yürümeyi bıraktı. Dal kırma sesi yoktu, böyle yaprak sesi vardı. Böyle aheste aheste gidiyordu. Ama sağlam basıyordu yani. Hafif bir şey değildi. Ama nereye gitti şimdi onu çözemedim. Burada bir yerde, tam aslında olduğu yere yakın bir yerdeyim. Sesin olduğu yere geldim. İnşallah av durumuna <laughs> düşmem. Şu an avcı konumunda gibiyim ama. Az bir yürüyeyim bakayım. Az bir şey ilerleyeceğim. Hiç çıtırdı da yok ya. Az önce ne biçim çıtırdı geliyordu. Tüh. Keşke biraz daha aşağıdayken hareket etseydim. Şimdi diğer kameraya geçeyim. Ses kesildi. Neydi acaba o? Ses burada bir yerdeydi, kesildi. Yine geliyor.
Nerede bu? Ses kesildi yine. Ayak izi var mı burada? Bu sola doğru gidiyordu ses. Şuradan devam edeyim. Çatır çutur gitti, çatır çutur. Acaba neydi o? Hiç aheste aheste bağırdım, ıslık öttürdüm. Şimdi bir sessiz duracağım bakayım. Çayım da arabanın yanında kaldı ya. Nerede bu? Her yerde böyle kapalı gibi. Nereden geçsem? Şu aradan gideyim. Aga buradan da bir şey gelse nasıl kaçacağım acaba? Şurada bir yuva gibi alan var. Şurada bir şey yatmış şu çalıların arasında. Beni duyunca var ya ayak seslerini yürümeyi bıraktı. Şimdi hangimizi av, hangimizi avcı acaba? <laughs> Buraya kadar geldim. Hayırlısı bakalım. Bıçağım elimde. Oo. Buralardan neler gitmiş. Şimdi 2 dakika sessiz kalacağım, sonra bakalım ses çıkaracak mı? Hadi ama. Niye durdu bu ya?
Bulacağım seni. Şu anda ben avcı konumuna geçiyorum. Rolleri değiştirdik. Evet. Sadece yürüme sesi geliyordu. Büyük ihtimal bu alttan giden bir şey. Evet, etrafa baktım. Az yukarıda bir patika var. Patikanın orada bir hayvanın yattığı yer buldum. Ondan sonra şimdi biraz daha yandan. Acaba diyorum bu yaprakların olduğu yerden şu yeşil alana mı geçti? Şurayı görüyorsunuz az ilerisi. Yapraklar bitiyor. Hışırtı da kesildi. La sıklığın içinde kaldım ya. Neyse şuradan ineceğim ya, vazgeçtim. Belki nasibimde görmek olur şuradan bir yerden. Oo, nereye gittin hışırtı? Bir ara şey düşündüm, acaba insan mı yürüyor dedim. E bakıyorum şimdi ayak izi de yok insanın. Biraz. Ya şunlar bak, görüyor musunuz şuralar? Buradan geçti büyük ihtimal. Çünkü şöyle baktığımızda şuradan şöyle gitti gibi. Acaba neydi şimdi? Aklımda deli sorular. Şurada bir eşilmiş alan var. Başka? Ya şimdi domuz da olabilir tek başına. Kaplumbağa da olabilir. Ama kaplumbağa o kadar ses çıkarmaz. Şurada bir boş alan var. Şuraya bir bakayım bir de. Acaba. Oh. Burası benim çıktığım yer. Maalesef bulamadım.